<sighs> Nedense hep erken kalkan ben oluyorum. Diğerleri kesin kalkmamıştır. Bir Defne'yi uyandırmaya çalışayım. Defne! Defne!
Hmm. Günaydın.
Günaydın kuzim. Ee, şey, diğerlerini beklerken bir şeyler yapalım mı?
Olur. Bir şey diyeceğim. Ben bir tane bir şey duydum. Burada gizli oda mı ne varmış?
Sen onu daha yeni mi öğrendin? Dün Karden'le o gizli odaya baktık biz.
Ya ben de bakmak istiyorum.
Gel göstereyim ama bebek oyuncakları var. Ve buradaki notları okudum. Bak. Şu duvar var ya, şu çerçeve.
Notlarım. Evet.
Onun içinde bir not var, bak oku. Diyor ki o hizmetçinin oyun alanıymış ora. <laughs> Bebek midir nedir?
Ya. <laughs>
Bebek. <laughs> Biz bile oynamıyoruz.
Neyse bakalım bir oraya, merak ettim.
Ya emin misin? Aslında sadece oyuncak için kullanmıyor da olabilir. Bu kadında bir sorun var.
Bence de var ama
Yani oyuncak oynadığını düşünmüyorum.
ben de düşünmüyorum. Bence başka bir şekilde kullanıyor.
Bence bu kadın bir şeyler çeviriyor. Her neyse bir birinci kata inelim. O kadını gözetleyeceğim.
Ben de çok garip şeyler yapıyor. Bir de bir su içeyim, çok susadım.
Burada su yok canım. Her şey var ama su yok.
Ya.
Bakayım su var mı? Vallahi billahi de yok. Ee, şey su var mı burada? Maalesef.
E, o zaman meyve suyu içeyim.
Tabii. Neli, elmalı ve yaban mersini var.
Elma.
Tamam. Şuradan kendiniz yapabilirsiniz.
Teşekkürler bardak.
Tamam. Şimdi bunu alayım. Buraya koyayım. Bakalım tadı nasıl.
Hmm, çok güzelmiş.
Çöp de yok diye düşünüyorum. Maalesef. Yahu hiçbir şey yok.
Bir otelde su bile yok yani.
Her neyse burası çöp alanıymış duyduğuma göre.
Evet, sanırım çöp alanı.
Efendim Qati, ne demiştin? Ee, hiç. Gel masaya oturalım, yer tutalım o sırada. Ay, pijamalarımızla niye indik? Bilmem ki. Sonra gizli odaya bakarız.
Yani vallahi ben benimki gizli, benimki pijama değil.
Rahat bir şey. Ben pijama giyip hemen geliyorum. Sen o sırada üçüncü katta beni bekle.
Tamam. Tam öyleyse sen e, giyin bir şeyler. Hatta benim biraz tuvaletim geldi. Ben bir tuvalete gideyim, olur mu? E, tamam, e, ben üçüncü katta seni bekliyor olacağım. Teşekkürler. Hmm. Üçüncü kata çıkalım. Merak ettim bu gizli odayı da. Hmm. Benim annemler, sanırım annem burada kalıyor. Hı. Aa, bunlar da telefona bakmaktan uyuyakalmışlar telefonlarını bırakmadan. Babam da eline tutmuş bu telefonu gerçekten. Aa, onların balkonu da varmış. Çok ses çıkardım. Çok güzelmiş. Neyse. Şurada sanırım bir havuz vardı ama bakacağım. Aa, evet, çok güzel bir havuz var. Aa, yanlışlıkla havuza girdim. Çok pardon arkadaşlar bu arada. Neyse gideyim ben.
Burası da garip ha. E burada havlular varmış. O garip kadın gene havlular yok dedi. Başka havlu yok dedi. Gerçekten ne kadar garip bir kadın. Neyse.
Geldim. Geldim. Ay. Of, Defne bekle geliyorum. Katri ne oldu? Of, bir yerimi vurdum.
Ay geçmiş olsun. Dur bekle ben geleyim.
Ay hemen geliyorum. Of, çok acıttı canım.
Neyse sen hemen çıkmışken ben de bir tuvalete gireceğim.
İyi, ben de bu sefer seni üçüncü katta bekleyeyim.
Tamam.
Ay. Kapat kız kapıyı. Ay doğru. Yatağını da düzeltmemiş. Ay bir uyansınlar. Ben o kadını gözetlemeye gideceğim. Ay. Merhaba merhaba. Aa, sen hala burada mıydın? Pijamalı mı geldin? Çok komik gözüküyorsun. Sana ne bundan Allah'ım ya. Üstümü değişeyim hakikaten ben de. Öyle bir üst giyeceğim ki onu mahvedeceğim. Ay. Yanlışlıkla Defne görmemiştir umarım benim elimi. Hı. Nasıl bir üst giysem?
Kanka bunu giydim. Ne kankası be, ayrıca sana hiç güzel olmamış. Bunu Zeynep'ten çaldın değil mi? Of tamam, elimi yıkayayım bir de. İyi tamam, böyle daha iyisin. Uf, uf, biraz oturayım ben. Sen giymeyecektin, ben giyecektim. Özür dilerim. Önemli değil. Ay. Her şey birbirine karıştı. Her yeri çok fazla dağıttım. Zeynep kıyafetleri ne kadar karmakarışık ya. <sighs> Ay. Hadi gel o gizli yere bakalım.
Tamam olur.
Buranın bir anahtarı var. Bizim anahtarımızı hani süs olarak vermiş ya.
Evet.
İşte o, o gizli odanın anahtarı aslında.
Ne?
Gizli odanın anahtarı o aslında.
Tamam o zaman gidelim.
Bir dakika, in, telefonumu da alayım. İnternetten bir şey, buradaki bir şeyleri araştırırız. Ah. Hadi gidelim. Bu kadında bir şeyler var.
Tamam. Kesinlikle.
Bak şimdi. Bak şimdi. Sence neresi olabilir?
Ee, bu kapının ardındadır diye düşünüyorum.
Doğru cevap şu kilidi açayım çık. Şu düğmeye
Ne?
bak.
İnanmıyorum.
Ama bu odayı başka bir şey için olarak da kullanabilir.
Ne var burada?
Bu bizim geçenki altınımız. Bu kadın kesin bir şeyler çeviriyor.
Biz kaybolmuş diyorduk, o mu?
Evet. Bu o değil mi? Bu kadın bir hırsız ya.
Al bunu.
Kaç.
Oha bunlar ne? Neyse yerine koyalım.
Bebek oynayacak hali yok demiştim. Bu kadında bir şeyler var. Her neyse telefondan bir şeyler araştırıyorum bu kadınla alakalı şimdi. Gel oturalım.
Ay sabahın
Bunu nasıl şey yapar? Şunu, şunu şuraya koyayım.
sabahın da beşinde kalkmışız.
Ay gerçekten çok erken kalktık. Neyse bir şeyler yiyeyim.
Gözüm falan morarır. Hayır hayır yeme. Kahvaltıda yiyeceğiz ya, doyma.
Doğru. Şimdi bunlar da çok pahalıdır.
Evet. Havuza gidince yeriz.
Doğru.
Ay havuz çok güzel gözüküyor.
Evet. Şu anda giresim var.
Merak etme, gireceğiz.
Neyse aşağı inelim kimse fark etmeden gel.
Benim mayom yok.
Benim de yok. Sanırım. Başka kıyafetlerle gireriz o zaman.
Hem burası da kimin dediği yapılırsa onun dediği yapılır. Çılgınlık yapabiliriz yani.
Evet.
O zaman bir ikinci kata inelim. Ya da annenle babanı uyandıralım. Ya da benim annemle babamı uyandıralım.
Evet, ilk önce onları uyandıralım.
Ay. Kalkmışım ben de. Bir yüzümü falan yıkayayım. Ay, bir alt kata falan mı insem? Ay, bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Bugün hangi üstü giysem? Aa, doğru, yerleştirmedik. Ay, bir su içeyim. Oh mis. Ay, kapatamıyorum. Şöyle telefonuma bakarken aynı zamanda bir şey. Bunu giymeyi düşünmüyorum. Kaça giyer belki. Hmm. Hmm. Yaz geldi gerçi, istediğimi giyebilirim. Bu iş kıyafetim niye aldıysam. Güzelmiş. Ay, şu çok güzel görünüyor. Bunu mu giysem acaba? Bunu giyeyim bunu. Ay, çok güzel oldum. Ay. Ay, bu gözlük de buna yakışmadı. Hırkanın valizinde ne kadar çok şey var. Neyse. Gözlük yakıştı bence ya da. Ay, çok güzel oldum. Hemen birazcık. Uf.
Ay. Hadi gel uyandıralım. Anneme göstermeliyiz bunu.
Evet, bence de.
Tık tık tık. Ee, gelin. Aa, merhaba kızlar, günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Aa, o elindeki ne? Gözlerime inanamıyorum. Bu bizim kaybettiğimiz altınımız değil mi?
Ta kendisi.
Peki nereden buldunuz? Anne, kadın bir şeyler çeviriyor. O garip konuşan kadın var ya. He kızım. İşte o bir şeyler çeviriyor. Onun gizli bir odası var. Bu anahtarla açılıyor. Yani süs oldum dediği anahtar aslında bu o odanın anahtarı. Ve o odanın içinde bulduk bunu. Bu kadın bir hırsız anne. Gözlerime inanamıyorum. O kadını doğduğuna pişman edeceğiz. Evet, haklısın. Ona bir ders vermeliyiz.
Evet ama bu e, altını ona aldığımızı bilmemeli. Yani o odayı ona göstereceğiz. Sonra altın olmadığını fark edince bir şeylerden şüphelenecek.
Ayrıca bir şey diyeceğim. Bu kadın yine bir şeyler çeviriyor olabilir. Çünkü yani işlerini yapmıyor. İşlerini yapar yani bir iş kadını. İşlerini yapmıyor da ne yapıyor olabilir?
Yani bir iş kadını sonuç olarak.
Burada bir gizem var. Ay. Her neyse. Bir diğerlerini uyandırmak ister misiniz? Şunları koyalım. Gidelim.
Ablamı da uyandıralım.
Hı hı. Yani Zeynep'e.
Evet.
Telefonum. Ay. Bunu bir yere saklamalıyız Defne.
Saksın oraya. Heh.
Bak oldu.
Bence böyle iyi.
Bunu da bir yere saklamalıyız.
Ama onun ka- kadını zaten kendisi verdi. Onu saklamamıza gerek yok.
Ama odanın anahtarı.
Evet ama kendisi vermedi mi?
Evet ama bu odanın anahtarı gece gizlice girmiş olabilir.
Olabilir.
O yüzden bunu da saklayalım. Şu köşeye saklasam mı? Of, olmadı. Bilemiyorum. Çok acıktım. Ay ben de. Her neyse ablamı uyandıralım.
Olur.
Zeynep. Zeynep. Uyan uyan. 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 Uyan.
Uyan, uyan.
Uyan uyan. Ay. Ne oluyor ya? Uyan diyoruz iki saattir. Kahvaltıya koş. Of, bir üstümü değişeyim tamam.
Her zamanki favori üstüm. Her neyse. Birazcık şey yapayım.